Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şahane bir tarifim var. Osmanlı mutfağından vişneli yaprak sarma. Bu tarifi mutlaka denemenizi bütün samimiyetimle rica ediyorum. Bu tarifi denemediyseniz, hiçbir yerde tatmadıysanız mutlaka bu tarifle, benim tarifimle yapmalısınız ve tadına hayran kalacağınızdan yüzde yüz eminim. Şimdi sizi hiç bekletmeden bu tarifin aşamalarına geçiyorum. Eğer tarifimi beğenirseniz beğenme butonunu basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ufak da olsa bir yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Öncelikle bir büyük kuru soğanı güzelce incecik doğruyorum. Rendelemiyorum çünkü rendeleyince soğanın acısı çıkıyor. Yemeklere soğanı doğrarsak daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Sesimden dolayı özür dilerim. Biraz rahatsızım. Biraz zeytinyağı alıp soğanları soteliyoruz. Bu soteleme işlemi bir buçuk iki dakika sürüyor. Sotelerken içerisine tuzunu ve iki üç adet kesme şeker ilave ediyoruz. Bu soğanın daha güzel, daha lezzetli olmasını sağlıyor. Hem de gaz yapmamasını sağlıyor arkadaşlar. İyice yıkadığımız ve duruladığımız pirincimizi ilave edip şöyle kırmadan güzelce karıştırarak bir iki dakika kavurduktan sonra üzerine kaynar su ilave ediyoruz. Bu ölçüleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıp pirincin pişmesi için kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte olması önemli arkadaşlar. Piştikten sonra, suyunu çektikten sonra üzerine bir örtü örtüp on beş dakika dinlendiriyorum. Şöyle pirinci bu şekilde dağıtıyorum ve üzerine şimdi maydanoz, dereotu ve baharatlarını eklemek istiyorum. Evet, tarçın, yeni bahar. İyice karıştıralım arkadaşlar. Bütün malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Açıklama bölümü söylediğim gibi, e, e, detaylara bastığınızda, tıkladığınızda açılacaktır yazıların üstüne. Biraz da kuş üzümü ekledim arkadaşlar baharatların yanı sıra. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Burada pirinci pişirmemiz önemli.
İsterseniz siz çiğden de yapabilirsiniz ama bu sefer de vişneler çok fazla piştiği için lezzeti güzel olmuyor. Ee, biraz da yapraklar haşlanmış olsun. Çok fazla değil ama biraz haşlanmış olsun. Bakın, e, biraz diri pilav gibi oldu arkadaşlar. Şimdi vişnelerin çekirdeklerini çıkaralım. Ben bir pipet kullandım burada. Pipeti şöyle, e, sap kısmını alıp oradan içeriye daldırdığımızda öbür taraftan gördüğünüz gibi vişnelerin çekirdekleri çıkıyor. Ya da bir, e, kürdan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şiş yapmak için bir çubuk. Ben bunu kullandım. Bu daha, e, güzel, pratik olduğu için. Şimdi vişnelerimizi güzelce iç harcımıza karıştıralım. Her tarafına gelecek şekilde biraz da ezelim arkadaşlar. Suyu da çıksın. Yapraklarımızı açalım. Üzerine ikişer adet vişne gelecek şekilde. Eğer siz, e, çok fazla vişneli olmasınız diyorsanız birer adet de koyabilirsiniz her yaprağa. Ben ikişer adet bu şekilde koydum ve düzeltip şu şekilde sarma sarar gibi sarıyoruz. Ee, şimdi zeytinyağlı sarmalarda vişnesiz sarmalar biraz daha ince oluyor. Ama bu şekilde biraz daha tok oluyor arkadaşlar. İçine vişne de koyduğumuz için pirincin içine biraz daha kalın oluyor. Hafif, çok fazla değil tabii. Yani ben ince sarıyorum aslında. Yani şu küçük parmağımdan daha ince sarıyorum aslında zeytinyağlı sarmaları. Burada vişne koyduğumuz için o kadar ince saramıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoda görüldüğü gibi sarma işlemini bu şekilde bitirelim. Bakın bitirdim. Şimdi biraz da çekirdeklerini çıkarmadığım, e, ve, e, biraz da vişne suyu yaptığım, e, şey, vişne suyu yaptım. E, şu şekilde, e, sarmalarımı güzelce tencereme dizeceğim. Şimdi, e, üzerine şöyle boşluk kalan kısımları varsa oralara da vişneleri dolduralım. Eğer boşluk yoksa da üzerine de koyabiliriz vişneleri. Yaptığım vişne suyunu, yani bu vişne suyunu bir avuç su vişneden blenderdan geçirerek yapıp süzdüm.
Üzerine dökelim. Burada bir bardak kadar vişne suyu var. Bununla pişecek arkadaşlar. Zaten pirinci pişmişti. Yaprağı da çok fazla sert değil. Biraz haşladım. Kapağını kapatalım. Kısık ateşte arkadaşlar, en kısık ateşte yarım saat pişebilir. Evet, yarım saat piştikten sonra ocağımızı kapatalım. Bakın burada pişme aşaması. Şimdi suyunu tam çekmemiş. Ben bir iki dakika daha pişireceğim. Daha sonra ocağı kapatacağım. Suyunu çekmesi de önemli tabii ki. İnanın arkadaşlar o kadar lezzetli oluyor ki yani yediğinizde bambaşka bir şey yiyormuş gibi oluyorsunuz. Sarma değil de sanki böyle çok lezzetli. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Tam ölçüleri ben size açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Bakın pişti ve soğudu biraz. Yani bir yarım saat dinlendirmeniz gerekir arkadaşlar. Hemen e, do, sarma yaptığınız zaman hemen sıcak sıcak servis yapmayalım. Sarmalarımız açma, açılmasın. E, bu şekilde ben servise devam ediyorum. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. E, hem e, çok fazla pişirip vişneleri iyice böyle karartmadım. E, yarım saat pişirmek yeterli geldi. E, zaten önceden e, neydi? Pirincimizi pişirmiştik arkadaşlar biraz. Arkadaşlar buraya kadar beni izlediyseniz hangi ilden, hangi ülkeden izliyorsunuz bana yazar mısınız? Daha önce vişneli, vişneli sarma yapmış mıydınız, tatmış mıydınız? Ve denediğinizde, eğer buradan sonra denediyseniz, denediğinizde yorumlara yazar mısınız nasıl buldunuz? Evet arkadaşlar, bu muhteşem tarifi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum ve e, ufak da olsa bir yorum bırakmanızı, videomu beğenmenizi gerçekten bunu gönülden diliyorum. Bugünlük bu kadar. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Başta da söylediğim gibi sesimin kusuruna bakmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.